Ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Vedat, süremizi tamamladık. Senin söyleyeceğin bir cümle varsa alayım.
Sana yeni hayatında başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Vedat'a. Görüşmek üzere diyorum tekrar. Şimdi bir haberimiz var. O haberi izlerken veda edeceğiz size. Şimdi KOLEN Elektrik Genel Müdürü Uğur Karayurt sektörü ve 2020 hedeflerini anlattı. Siz onu izlerken biz veda etmiş oluyoruz. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
KOLEN Elektrik satış gelirlerini 2020'de %50 artırmayı hedefliyor. KOLEN Elektrik Genel Müdürü Uğur Karayurt, 2019'da yüksek elektrik tüketen yeni abone kazanımlarıyla elektrik tüketiminin %70 arttığını, cironun %100 artışla 1 milyar liraya yükseldiğini söyledi.
Serbest tüketici tarafında bir düşme, öyle bir konjonktür oluşmuştu biliyorsunuz. 4.8 milyondan 130 bine kadar serbest tüketici sayısı düşmüştü. 2019 yılında artık tekrar bir hareket geldi sektöre ve rakam yükselmeye başladı. Henüz milyonlu rakamları bulamadık ama 300 bini geçti şu an serbest tüketici sayısı. Bu güzel bir şey. Yani kabaca bunu söyleyebilirim sektörle ilgili. Kolen'e gelince KOLEN kendini yaklaşık %100 büyüdü KOLEN. 1 milyar TL aşan bir ciroyla şu an sektörde zannediyorum görevli tedarik şirketlerinin dışında ilk birkaç şirketten biri haline geldi.
KOLEN Elektrik Genel Müdürü Uğur Karayurt, 2020'ye pozitif bakıyoruz dedi.
2020 yılıyla ilgili doğrusunu isterseniz son derece pozitifiz biz. Çünkü bir sektör hareketlenmeye başladı tekrar söylediğim gibi. Özellikle bu son çeyrekte süratle yukarıya doğru çıkıyor rakamlar. Dolayısıyla ben 2020 ile ilgili çok optimistim. KOLEN olarak yaklaşık %50 gibi minimum yine büyüme hedefimiz var. Bu yıl başı itibariyle bu rakam geçerli. Her 3 ayda bir bu rakamları revize ediyoruz. Yani tekrar gözden geçiriyoruz ama en az %50 büyüyeceğimizi düşünüyorum. Koloğlu Holding olarak bütün bizim kaynaklarımız, kurulu gücümüz yerli ve yenilenebilir kaynaklardan oluşmaktadır. Ve toplam kurulu gücümüz de 1200 megawatt civarındadır.
Uğur Karayurt elektrik fiyatlarına yapılan zamları da değerlendirdi.
Dışarıdan baktığınızda belki bu böyle görünmeyebilir veya zam geldi gibi algılanabilir ama sektörden birisi olarak mesken abonelerinin tarifesine, enerji birim fiyatına baktığım zaman şu an maliyetler seviyesinde bir fiyatla alıyor mesken aboneleri. Ama tabii ticarethane ve sanayi aboneleri normal olması gereken fiyatlarla alıyorlar, rakamlarla alıyorlar.